Merhabalar. Bugün oynayarak matematik öğreneceğiz. Sıfırdan büyük olan ama birden de küçük olan bir sayı arıyoruz. Bir bütün bir pizza, bir pizza bu. Ben ne demiştim derse girerken, konuyu anlatmaya başlarken? Birden küçük olacak ama sıfırdan da büyük olan bir sayı bu. Ne olabilir bu? Bunu tam ortasından eşit şekilde bölersem, şöyle bir çubuk olabilir, bir cetvel olabilir. Onun yardımıyla bölersem, bakın bu elimdeki parça bir pizzadan küçük. Bu da bir pizzadan küçük. Şöyle üst üste koyduğumda baktığım zaman ikisinin de birbirine eşit olduğunu görüyorum. Ama ben, ben buna ne diyeceğim? Bir pizza diyemem. Diğerine de bir pizza diyemem. Ama pizzanın ne kadarı bu? Pizzanın yarısı. Yarısı, yarım. Diğeri de yarım. Evet, neymiş demek ki birden küçük olan sayımız yarımmış. Tabii bu nasıl yazılır? Rakamlarla nasıl yazılır? Sonraki yıllarda, sonraki sınıflarda öğreneceksiniz. Şu an yarım neymiş onu görüyoruz. Gördüğünüz gibi bu yarım, diğeri de yarım. İki tane yarımı birleştirirsem bir bütün oluşuyor. Bütünü iki eşit parçaya bölersem de iki tane yarım oluşuyor diyoruz. Yarımdan da küçük olan sayı var mıdır acaba? Elbette vardır. Nasıl biri eşit olarak ikiye böldüğümüzde yarım elde ettiysek, yarımı da eşit olarak ikiye bölersem, bakıyoruz. Aynı şeyleri sizler de kendi oyun hamurlarınızla yapabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Evet, yarımı iki eşit parçaya böldüm. İki tane böyle daha küçük bir parça oldu. Diğer yarımı da iki eşit parçaya böldüm. Bu şekilde daha küçük iki parça oldu. Peki bunlara ne diyorum ben? Bunlara çeyrek diyorum. Yarımı iki eş parçaya böldüğümde elde ettiğim bu parçaya çeyrek diyorum. Yani yarımı ikiye bölersem çeyrek elde etmiş oluyorum. Diğer yarımı da ikiye böldüm. İki tane çeyrek elde ettim. Şöyle bakarsak eğer, bütünü kaça bölmüş oldum? Bütünü bir, iki, üç, dörde bölmüş oldum. Yani bütünü dört eşit parçaya böldüğümde de çeyrek elde ediyorum.
Tekrarlayalım. Bütünü dört eşit parçaya böldüğümde bir tanesine çeyrek diyorum. Bir tanesine çeyrek diyorum. Ya da yarımı iki eşit parçaya böldüğümde bir tanesine çeyrek diyorum. Peki e, bu çeyrekleri, yarımları biz günlük hayatımızda kullanıyor muyuz? Elbette kullanıyoruz. Tost almaya gittiğimizde yarım tost isteriz. Çünkü yarım ekmeğe yapılmıştır. Onun için yarım tost denir. Ya da çeyrek tost isteriz. Çeyrek ekmek arası isteriz. Niçin? Çeyrek ekmeğe yapılmıştır. Ekmek dört parçaya bölünmüştür. Bir parçasına içine e, malzeme konulup ve tost öyle yapılır. Onun için çeyrektir onun adı. Başka yerlerde de kullanıyoruz. Saati söylerken de yarım saat olduğunda buçuk diyoruz. Çeyrek saat olduğunda yine çeyrek diyoruz. Başka yerlerde de kullanılıyor yarım ve çeyrek. Pekala, bakın elimde yine daha önceden hazırladığım modeller var. Elimde üç tane yine mesela şey olsun bu. Pide olsun. üç tane pide. dört tane çeyrek var. Bunda da dört tane çeyrek var. sekiz. Bunda da dört tane çeyrek var. on iki. üç tane pide on iki çeyrek pide yapıyormuş. Bu şekildeki soruları çözerken oyun hamurlarınızı kullanabilirsiniz. Oyun hamurlarınızı yarıma bölersiniz. Önce bütün yaparsınız, sonra yarıma ya da çeyreğe. Size etkinlikte ne yapmanızı istiyorsa çeyreği mi bul diyor, yarımı mı bul diyor. Ona göre bölerek e, öğrenmiş olursunuz. Hem görmüş olursunuz hem e, eğlenerek öğrenmiş olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.